Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere işletmelerden almış olduğumuz fiyatlarla beraber yumurta fiyatlarını da güncel olarak vererek yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihindeki fiyatları da vererek, bu hafta fiyatlarını da vererek yumurta pazarı oluşturmak, toptan yumurta satmakla ilgili çok güzel bir video anlatacağız. Bana soruyorsunuz çokça, arkadaş biz bu işi yapsak yumurtayı nereye satarız? Yumurtayı nereye satılıyor? En çok gelen soru bu. İşte bu sorunun yanıtını almış olacaksınız arkadaşlar videoda. Yapmak isteyenler veya yapanlar için de umarım bir faydamız olur diyorum ve hemen videoya başlıyoruz. Evet, toptan yumurtayı satmakla ilgili çokça soru geliyor bana. Yani yumurta işini yapmak istiyorum, yumurta tavukçuluğu yapmak istiyorum ama ben bunun yumurtasını nereye satarım diye. Bu arada parantez açalım. Perakende ile ilgili bu videodan sonra e, gezen tavukçuluğu da anlattığım için onun içerisinde onu da detaylı bir şekilde anlatacağız örnekleriyle. Ama burada size özellikle hem gezenin hem kafesin toptanını anlatacağız. Adından da belli, bir toptancı bulmanız lazım. Peki toptancı nasıl bulunur? Arkadaşlar ben Bandırma bölgesinde yaşıyorum. Hepiniz biliyorsunuz burada yirmiden fazla toptancı var. Yani burada toptancıya ulaşmak çok kolay. Nerede olduğunu bulmak da çok kolay. Şöyle bir şehri gezseniz muhakkak bir toptancı arkadaşımıza denk geleceksiniz. Ama sizin ilçenizde de yine aynı şekilde öncelikle gezerek bulmanız lazım. Belirli bir ölçeğin üstünde yaptığınız zaman emin olun o toptancı sizi muhakkak buluyor. Ama küçük ölçeklerde yapıyorsanız iki bin üç bin gibi kafeste, işte gezende beş yüz bin, bin, iki, e, özür dilerim, gezende bin, bin, iki bin arasında yapıyorsanız biraz sizin arayışta olmanız lazım başlangıçta. Ama bu adetlerin üzerinde toptancı muhakkak sizi bulur. Buradan da anlaşılacağı üzere belirli bir kapasitede iş yapmak lazım topta satmak için. Peki bunun ne kadar olması lazım? Arkadaşlar en rahat edebileceğiniz rakamları söyleyeyim. Gezende iki bin ve üzerinde, kafeste de on bin ve üzerinde merak etmeyin, toptancı sizi bulur arkadaşlar. O yumurtayı almak için can atar. Çünkü zaman arabasını dolduracak ve hemen e, ürünü dağıtabileceği bir yumurta adedine ulaşmış olacak. O nedenle bu rakamlar daha kolay. Ama bu rakamların adedinin altındakiler toptancıya satamaz mı? Elbette, sata, elbette satabilirler. Ama buradaki bir iki işletmemizde olduğu gibi öncelikle araştırmak zorunda kalabilirler. O yüzden ben her zaman şunu söylerim. Bu işi yapacaksanız eğer öncelikle bölgenizde az sonra size söyleyeceğim fiyatlardaki gibi mi yumurta fiyatları ve toptancı kolay bulunabiliyor mu? Veyahut da siz kendi pazarınızı oluşturabilir misiniz? Nasıl oluşturabilirsiniz? Sorularının cevaplarını yanıtlamanız lazım. Şimdi burada on tane işletmenin fiyatlarıyla beraber hepsini anlatacağım ama öncelikle şunu söyleyelim. Burada örneklendirerek gidebiliriz. Başlangıçta şöyle yapalım bence, şahsi fikrim, nasıl oluşturmuşlar, nasıl yapmışlar? Şimdi burada gezenciler özellikle ve kafesçi iki tane üreticimiz sosyal medyayı çok aktif kullandılar. Facebook'ta, Instagram'da çok fazla gönderi yayınladılar. Haftalık, günlük güzel bir sayfa oluşturdular kendilerine. İşte mesela Trakyum diye var.
Kastamonu'da Emrah abinin var. Ee, burada yine aynı şekilde. Efendime söyleyeyim Çorum'daki abimizin var. Sakarya'daki abimizin var. Birçok isimler var. Ee, hiçbirine hak geçmesin. Hepsinin Instagram ve Facebook sayfaları var. Yine Facebook'ta gruplar var arkadaşlar. İşte yumurta alım satımı ile ilgili, yumurta ticareti ile ilgili kalabalık gruplar, toptan yumurta ticareti ile ilgili. Burada çok fazla duyurularını yaptılar. Etraftaki toptancılara da ulaştılar. Yani öncelikle ürünü duyurmaya çalıştılar. Ondan sonrasında bu işin ticaretine başladılar. Yani öncelikle muhakkak sizlerden de istirhamımız toptan yumurtacılık yapacaksanız öncelikle bunun bir arayışına girin derim çevrenizde. Bizden de yardım alabilirsiniz. O bölgede toptancı var mı? Size yardımcı, yardımcı olmaya çalışırız. En azından o bölgede üreticilerimizle çalışan toptancıların iletişimlerini veya üreticilerimizi size telefonlarını yönlendirebiliriz. Bununla beraber yine aynı şekilde pazarcılar da, yani pazarda ürün satanlar da iyi bir toptancıdır. Onlara da yönelebilirsiniz. Hakeza şimdi siz toptancı sizden ürün alıyor biliyorsunuz. O da bir yerlere satıyor. Ya ihracata ya marketlere yahut da pazarcılara veriyor. Dolayısıyla sizlerden yekünlü ürün alan pazarcılardan da kendinize toptancı elde edebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Bandırma'da kırk beş tane yumurta tezgahı var ve haftada yedi gün pazar var. Bunların her biri bir toptancı boyutunda yumurta çekmekteler. Yine yufka yapan, yumurta satan, bunu beraber götüren, peynir satan, seyyar veyahut da şarküteriler var. Bunlar da sizin için iyi bir toptancı olabilir. Yine buradaki üreticilerimizde olduğu gibi direkt yerel marketler zincirlerine de yumurta satabilirsiniz. Bakın çok fazla yolu var. Önemli olan burada sizin araştırmanız. Şimdi elbette anlıyorum, videoyu izliyor insanlar. E, akıllarına yatıyor bu işi yapmak ve hemen şu soruyu soruyor. Nereye satacağım? Biraz araştırmak gerekiyor. Onu söyleyeyim size. Yani biraz girişkenlik gerekiyor. Çünkü oturduğumuz yerden bu işi yapamayız. Evet, oturduğumuz yerden tavuğa bakabiliriz. Yumurta üreti elde edebiliriz. Hayvana bakabiliriz ama yumurtayı satmak için biraz mesafe, biraz da girişimcilik gerekiyor. Toptancılıkta bu arada söyleyeyim, yumurta gelir ayağınızdan alınır arkadaşlar. Siz çoğunda götürmezsiniz. Şimdi burada yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş Salı itibariyle bu haftanın fiyatlarını da içerecek şekilde işletmelerimiz hangi yumurtayı kaça satmışlar? Gezencilerden başlayacağım. Tekirdağ'daki işletmemizden başlayacağım. Arkadaşlar duble yani iki bin gram bir karton yumurtasını toptancısına yüz altmış beş liradan vermiş. Ha, videonun başını da şunu da söyleyelim. Arkadaşlar açık kahverengi ve kahverengi yumurtadan bahsediyorum ki buradaki işletmelerin hepsi açık kahverengi yumurta satıyor. Lütfen markette satılan T R üç kodlu beyaz medium yumurta fiyatlarıyla karşılaştırmayınız. Lütfen videoyu ona göre izleyelim. Tekirdağ duble yüz altmış beş liradan vermiş. bin dokuz yüz gramlarını da yüz elli beş liradan vermiş. Nereye veriyormuş efendim? üç tane yerel markete veriyormuş. Bir tane pazarcıya veriyormuş. Yani toptancıları bundan ibaretmiş. Kendisine direkt e, o toptan alımı yapan bir toptancı değil. üç tane markete ve bir pazarcıya veriyormuş ya toptan boyutunda. Mesela bir tanesine elli karton vermiş. E, pazarcı arkadaşına üç yerel markete de bu hafta üç yüz karton sipariş almış. üç yüz elli karton olarak da bu haftasını kapatmış. Çanakkale'deki üreticimiz ne yapmış? Çanakkale'deki üreticimiz de direkt toptancı, e, direkt pazarcıya, toptancı olarak pazarcıya dört yüz karton olarak bu haftasını bin dokuz yüz gramlarını bakın yüz elli liradan vermiş. E, gezen bin dokuz yüz gramlarını yüz elli liradan vermiş.
Yine Kocaeli'deki gezen üreticimiz dublelerini yine pazar esnafına yüz altmış beş liradan vermiş dublelerini arkadaşlar. Bakın fiyatlar ufak tefek değişkenlik gösterebilir bölgesine göre. Burada şunu söyleyeyim, gezen kafese göre tabii ki daha pahalı oluyor bir miktar daha. E, ve fiyatlar da beş lira, üç lira, on lira bile olabilir. Aralarda yumurtanın boyutuna göre bu arada onu da söyleyelim. Bakın biri duble diyoruz, bir bin dokuz yüz diyoruz, lütfen karışmasın. Değişebilir. Çorum arkadaşlar, Çorum'da da bir üreticimiz var yine. Duble yumurtasını yüz altmış beş liradan vermiş. O şarküteriye veriyormuş arkadaşlar. Şarküterilere veriyormuş. yüz altmış beş liradan şarküterilere bu hafta anlaşmış. Kastamonu'daki abimiz de yüz yetmiş liradan yine yerel marketlere arkadaşlar veriyormuş o da kendisi. yüz yetmiş lira, hatta yüz seksen lira. yüz yetmiş yüz seksen mesafesine göreymiş. Yakınında olanlara yüz yetmiş lira, çok uzakta olanlara yüz seksen liraymış ama biz yüz yetmiş lirayı baz aldık burada, öyle söyleyelim. Yine Sakarya'daki üreticimiz de e, yine ufak şarküterilere ve bir pazarcıya çalışıyormuş. yüz yetmiş liradan vermiş. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz gezenciler daha çok e, pazarcılara, şarküterilere, bazıları da toptancılara çalışıyor. Genellikle. Neden? Çünkü sayılar belli. E, üç bin iki bin civarında gezen tavuk yumurtası ürettiğiniz zaman, yani toptancının sizden belli bir adette yumurta alması lazım. Geldiği zaman yaktım mazota değsin diyor. Aksi halde yumurtayı biriktirmek icap ediyor. E, bu da ne demek? E, günlük yetmiş karton çıkıyor. dört kere yirmi sekiz, iki yüz seksen karton. Adam diyor ki biriktireceğime böyle dağıtıvereyim diyor. E, bir de toptancıdan biliyorsunuz buralara da yumurta gidiyor. Burada aradaki toptancılardan ziyade direkt son toptancılara ulaşmak için arkadaşlar bu şekilde bir yol izlemişler. Peki kafes üreticilerimiz ne alemde? Onlar nasıl fiyatlara veriyorlar? Onlardan bahsedelim. Balıkesir aslında Bandırma bölgesi arkadaşlar ama Balıkesir il bazında konuşalım, hak geçmesin. Duble yumurtasını arkadaşlar bir üreticimiz iki bin gramına yüz kırk liradan, bir üreticimiz yüz kırk beş liradan toptancıya direkt sadece toptancıya vermişler bu hafta. bin dokuz yüz gramlarını yine toptancıya bir üreticimiz yüz otuz liradan, bir üreticimiz yüz otuz beş liradan vermiş. bin sekiz yüz gramlarında yüz yirmi beş liradan vermişler arkadaşlar. Sadece toptancıya bakın. Zaten günlük bir tanesinde üç yüz küsür karton yumurta çıkıyor. Bir tanesinde iki yüz elli küsür karton yumurta çıkıyor arkadaşlar. Bu e, üreticilerimizde. İstanbul'daki bir üreticimiz e, on bin civarında hayvanı var şu anda. Dublesinin tamamını toptancısına yüz kırk beş liradan vermiş. Bir diğer üreticimiz de pazarcılara, bakın pazarcılara yüz elli liradan vermiş arkadaşlar. Bu şekilde bu hafta. Ankara'daki üreticimiz ne yapmış? Ankara'daki üreticimiz dublelerini yüz kırk beş liradan bin dokuz yüz gramlarını yüz otuz liradan vermiş arkadaşlar bu hafta. O da tamamını toptancıya vermiş. Yine İzmir'deki üreticimiz de toptancıya tamamını yüz kırk beş liradan vermiş. Samsun'daki üreticimizden bahsedeceğim. Samsun'daki üreticimiz arkadaşlar Kendisi aynı zamanda üretiyor, toptancı da ortağı ama parayla satıyor. Öyle bir şey yok. Yani ben burada üretiyorum, sen bunu bedava alasın şeklinde değil. Tamamen bir ticari ilişki var aralarında. Duble yumurtasını yüz kırk liradan, bin dokuz yüz gramlarını yüz otuz liradan, bin sekiz yüz gramlarını yüz yirmi liradan vermiş. beşer lira kırpmış. Güzel. Yani ortak oldukları için herhalde güzel anlaşmışlar. Sonuçta kazan kazan. Arkadaşlar dikkat ederseniz size fiyatları verdim. Buradan da şu çıkıyor ortaya. Duble yumurta okulların kapalı olduğu bir haftadan bahsediyorum. yüz kırk yüz kırk beş lira. Daha çok yüz kırk beş lirayı duydunuz kafeste. Gezende yüz elli, yüz, e, özür dilerim yüz altmış, özür dilerim. Gezende yüz altmış beş yüz yetmiş liraları duydunuz. E, demek oluyor ki bu haftanın fiyatları böyle efendim. Ne olacak fiyatlar? E, yumurtanın en çok revaç gördüğü, bakın şunu asla unutmayın. Yumurtanın fiyatı oynaktır arkadaşlar. Haftalık bazda değişir. Ağustos'un on beşi ile Mayıs ayının başına kadar yumurtanın fiyatları böyle iyidir. İyidirden kastım e, yüksektir. Bizim videolarda bahsettiğimiz, karlılıkta anlattığımız rakamların üzerinde rakamlar bunlar biliyorsunuz. Ama biz ne yapıyoruz? Senelik bazda size fiyat anlatmaya çalışıyoruz. Bu sene video anlatırken de önümüzdeki dönemdeki Mayıs çukurunda yumurtanın nereye geleceğini hesap ederek geçen senelerden, önceki senelerden örnek alarak ona göre fiyatlama yapıyoruz. Yani bu demek değildir ki Haziran, Temmuz ayında yumurta bu fiyata satılacak. Ama şu demektir. Duble yumurta yüz kırk beş lira ki yüz elli liraları da görecek, öyle gözüküyor. Belki yüz altmış liraları bile görebilir. Öyle bir şey olursa yine videosunu çekeriz. Ama ortalamada artık anlatırken yüz yirmi yüz otuz lira bandından hesap yaparak anlatmak mantıklıdır. Çünkü Mayıs, Haziran, Temmuz, biraz da Nisan ayında içine alarak e, yumurta fiyatı biraz daha gevşek oluyor biliyorsunuz. Çünkü okullar kapanıyor, pazar değişiyor. Bununla ilgili de videolar çektim. Çok detaylıca anlattım. Ee, bir şey daha söyleyelim videonun içerisinde. Çok hızlı konuşuyorsun. Dediklerini anlamakta güçlük çekiyoruz diyenler olabilir. YouTube'un çok güzel bir özelliği var. Ben de yapıyorum bazen. Çünkü böyle anlatan, dinlediğim çok değerli YouTube, YouTube'da bir içerik çeken arkadaşlarım var. Hızlı yavaşlatıyorum. Yani ne olur yanlış anlamayın, mizacım biraz böyle. Çok uğraşıyorum yavaş konuşayım diye. Bir dakika sonra bakıyorum ki yine böyle aynı bu şekilde hızlanmışım. O yüzden sizlerden özür dilerim. Ee, böyle bir kusurum var ise. Yine arkadaşlar şunu anlatmaya çalıştık videoda. Bir, bu işe başlayacaksınız önce muhakkak şahsi fikrimi söyleyeyim. Bakın öyle söyleyeyim. Yeni başlayanlara, yeni başlamak isteyenlere, bu işi yapmak isteyenlere bir bölge seçmedilerse eğer şayet bu bölgeyi tavsiye ediyoruz. Bunun haricinde yapılabilecek bölgeleri tavsiye ediyoruz. Yani toptan yumurtanın rahat satılabileceği. Başkent olabilir, İzmir olabilir. İstanbul'da biraz zorluk çekersiniz. Çünkü bununla ilgili tesis bulmakta zorluk çekersiniz. O yüzden daha çok bu bölge. İstanbul'da bu bölgeden alır bu arada, bilginiz olsun. Bandırma bölgesinden alışveriş yaparlar yumurtayı toptan alırken. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım. Bunu iyi araştıralım, bir soralım. Bize WhatsApp hattında yazabilirsiniz. Var mı yok mu size söyleriz. Ee, onun haricinde sosyal medyayı iyi kullanın arkadaşlar. Sizlerden istirhamım. Yani kendinizi tanıtın. A yumurtacılık, B yumurtacılık. E, tavuklarınızı çekin, yumurtalarını çekin, yumurtalarınızı yüklerken çekin. Anlatın kendinizi. E, oradaki ilanlara bakabilirsiniz. Facebook'ta çok fazla var. Instagram'da da Bireysel böyle postlar oluşturabilirsiniz. Reels videoları çekebilirsiniz. Ee, beni de böyle tanıdınız sonuçta. YouTube'da video çekerek size kendimi tanıtmış oldum. Sizler de bu şekilde kendinizi tanıtabilirsiniz sosyal medya grupları aracılığıyla. Onun haricinde pazarcılar, şarküteriler, marketler ve bunun birçok yöntemi var arkadaşlar. Şunu söylemeye getireceğim aslında. Ticaret yapmak isteyen insanlar için yumurtayı bir insan satamıyorsa gerçekten çok net söyleyeyim hiçbir şeyi satamaz. Bu kötü anlamda söylemiyorum. Herkes ticaret yapabilecek diye bir kaide yok. Ama yumurta bugün gıda ürünü olarak hepimizin evine giren, mutfağına giren bir ürün. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Üreticilerimizin fiyatlarını anlattık. Sizler de bu fiyatlar minvalinde araştırın diyorum. Bu haftanın fiyatları bu şekilde. Güncel başka hangi konularda video çekmeyi isterseniz de yorumlar kısmında yazarsanız o konuda video çekmeye özen gösteriyorum diyorum. Bu konuda çok fazla WhatsApp hattımda soru vardı. Yine YouTube'da yumurta kaç para, e, toptan işi nasıl yapılır, toptan nasıl satılır sormuşsunuz. Perakende ve gezenle ilgili yine bir videomuz gelecek arkadaşlar bundan sonra. Ama o zamana kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.